Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da yeni gelecek olan Mythic Forge'a yeni gelecek olan silahları göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar uzun zamandan beridir evet video atmıyorum. Bazı sıkıntılarım vardı. Yani uzakta bir yerde çalışıyorum. Şu an evimden uzaktayım falan. Tam detaylı şu anda anlatamıyorum. Video uzamasın diye çok detaylı anlatamıyorum. Eğer isterseniz yorumlarda belirtirseniz özel bir video bunun hakkında çekerim. Bilgilendirmek isterseniz veya bir duyuru da atabilirim. Duyuru şeklinde ne olduğunu falan da yazabilirim. Ama bayağı bir uzun bir yazı olur. Yani ondan dolayı uzun bir zamandan beri video çekemiyorum. Bir süre daha böyle bir ay kadar daha böyle biraz dişimizi sıkacağız. Yine böyle arada sırada video gelecek. Ama yani önceki sıklığımızı bulamayacağız. Bir aydan sonra ne olacağını ben de bilmiyorum. Belki daha sık atabilirim. Şimdi silahları göstereyim. Laboratuvara girelim şuradan. Şöyle öncelikle bende olan bir silahtan göstereceğim. Kanlı diş vektör. Bu silah 5 seviye bir silah. Bildiğimiz standart 5 seviye silahlardan. Ama bakın vektör kötü bir silah. Yani kullanım olarak 19 mermi kötü. Ama uzatılmış hızlı çekim bulunca çok güzel bir silah dönüşebiliyor vektör silahı. Onu söyleyeyim. Güzel bir silah dönüşebiliyor. Anında tut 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 diye vurabiliyorsun adamı. Çok hızlı vurabiliyorsun. Ama mermi kaçırmaman lazım bu silahta. Bu silahın özelliği bu. Bu silah görünüm olarak bence oyunda çok çok güzel bir silah. Yani hatta eski zamanların, eskiden ben bu oyunun en iyi silahı diyordum. Buz diyarını falan hariç tuttuğumuz zaman. Çünkü bu silah harbiden çok iyi. Çok iyi bir görünümü var. Ama bu silah vektör. Abi böyle olunca insanda kullanası gelmiyor. Alası gelmiyor. Şöyle ölüm duyurusu var. Ölüm duyurusu da 10 numara 5 yıldız. Ben çok beğeniyordum. Eski zamanlarda da çok beğeniyordum. Ben bu silahı nereden aldım derseniz Mumya'dan aldım. Gelme ihtimalini ben biraz düşük buluyorum. Çünkü daha yeni oyundan gittim. Mumya'dayken vardı bu. Son görünüşte bu şekilde. Harika bir silah bence. Sadece vektör olması puan kırıyor. İkinci silahımıza gelecek olursak Katil Balkabağı Groza. Katil Balkabağı Groza zaten daha önce bir şeyden gelmişti herhalde. Neydi? Sandıklar kısmında şurada etkinlik olarak gelmişti diye hatırlıyorum. Şans kısmında bir etkinliğin içerisinde geldi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Tam emin değilim. Arabalara girdim ya. Öyle bir şey hatırlıyorum. O silah ondan dolayı bence beğenemedim ben o silahı. Bakın. Görünüm olarak bir temel görünümü iğrenç bence. Vurma efekti bak. Buradan balkabağı görünüm varmış. Bu güzelmiş bak, öldürme efekti.
Gelişmiş suret idare eder denilebilir. Ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu güzelmiş. Beğendim. Hoşuma gitti. Son görünüş. Yani Grozan yoksa yükseltebilirsin ama varsa hiç elleme bile, yükseltme. Onun yerine hatta bu silah yerine orman baskını Groza'yı da alabilirsiniz. Mythic'te vardı diye hatırlıyorum bakın. O silahı da alabilirsiniz. O silah da güzel silah. Nerede o, göstereyim size. Bu silah. Bu silahı da alabilirsiniz onun yerine. Bu silah da çok güzel bence. Ona göre daha güzel. Tabii bu benim fikrim. Sizin fikriniz farklı olabilir. Uymak zorunda değil. Şimdi sonuncu silahımız uzun zamandan beridir gösteriliyor ve gelmiyor. Karga VSS. Karga VSS artık aylardan beridir başımıza bela oldu. Gelecek, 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 gelecek. Herhalde bu sefer gelecek. Öyle gibi gözüküyor. Şimdi temel görünüm bu şekilde standart bir silah gibi gözüküyor. Sade desensiz hali aynı. Yani desensiz hali aynı bu arada. Yani aynı. Birebir aynısı gibi duruyor. Şöyle öldürme efekti var. Standart bir öldürme efekti. Gelişmiş sureti bir tık normal. Ölüm duyurusu yani son görünüşü güzel. Bak son görünüşü çok güzel. Beğendim. Kamufle olmuş gibi gözüküyor. Böyle saklanıp böyle tam pusucu silah zaten. Tam pusucu görünümü de verilmiş silah. Pusucuysan abi bu silahı bu şekilde kullanabilirsin. Alıp da yükseltebilirsin. Yani bu silahı al. Çalıların içine gir. Hiç belli olmasın. Hiç fark edilmezsin bile. Ama bence bu silah yerine farklı bir silah getirilebilirdi. Ne getirilebilirdi mesela? Düşüneyim. Şuradan ya mesela mini getirilebilirdi. Mini daha iyi olurdu. Ya da başka tür silahlar da getirilebilirdi. İlla keskin nişancı getirilecek diye bir şey yok. Mesela pompalı getirebilirdik onun yerine. Pompalı çok kullanılmaya başladı son zamanlarda. Şu pompalıyı falan S12K'yı. S12K'yı kullanmak isterim ben mesela. Öyle şeyler getirilebilirdi. Şimdi videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.